Alanya Yat Limanı'nın kalbinde, muhteşem deniz manzarası ve lüks atmosferiyle dikkat çeken Marina Restoran Sahne, geçtiğimiz hafta sonu kapılarını görkemli bir açılış töreniyle misafirlerine açtı. Marina Restoran Sahne, Alanya Yat Limanı'na yeni bir soluk getirdi. Şehrin sosyal hayatına yeni bir renk katmayı hedefleyen keyifli işletme, hafta sonunda açılışını gerçekleştirdi. Açılış gecesine Alanya'nın tanınmış simaları, iş dünyasından önemli isimler ve çok sayıda eğlencesever katıldı. Davetliler, denizin ve yıldızların altında unutulmaz bir gece geçirdi. Açılış töreninde sahne alan sanatçılar, performanslarıyla geceye damga vurdular. Mekanın büyüleyici atmosferi herkesi kendine hayran bırakırken, konuklar gönüllerince bir akşam geçirdiler. Dim TV'ye konuşan işletme sahibi Aslı Çelik Yüksel, şunları söyledi.
Alanya Yat Limanı içine kurmuş olduğumuz işletmeye Alanya'ya canlı müzik, alakart sabah kahvaltısı, ücretsiz havuz, çocuklar için oyun alanı ve evlenecek çiftlerimiz için 1200 kişilik yerli profesyonel ekip, hijyenik mutfağımızla hizmet etmek istiyoruz. Müşteri memnuniyeti odaklı hizmet vermekteyiz. Değerli misafirlerimizi ağırlamak için sabırsızlanıyoruz. Alanya'mız için hayırlı olsun. Herkese teşekkür ederim.
İşletme ortaklarından Osman Albayrak da Alanya halkına çağrıda bulundu. Marina Restoran Sahne'nin diğer ortağı Ahmet Yüksel ise, Alanya'ya böyle yeni bir tesis kazandırdık. Sabah serpme kahvaltımızda güne başlayıp gecenin ilerleyen saatlerinde canlı müziğimizle, açık havuzumuzla, çocuk parkımızla, misafirlerimize güzel bir tesis yapmaya çalıştık. Herkesi bekleriz dedi.
Alanyalılar, sevgili dostlar, Alanya Marina Yat Limanı içerisinde açmış olduğumuz bu güzel tesisi sevgili Ahmet Bey ile beraber tüm dostlarımızı buraya bekliyoruz. Burası deniz kenarı. Üç bir tarafımız denizle çevrili zaten. Artı burada güzel akşam yemekleri, gündüz kahvaltı, sabah kahvaltımız, her şeyimiz hazır mevcut durumda. Zaten gördüğünüz gibi alanımız da gayet güzel ve açık bir alan. Tüm dostları bekleriz.
Alanya'ya böyle yeni bir tesis kazandırdık. Sabah serpme kahvaltımızla güne başlayıp gecenin ilerleyen saatlerine canlı müziğimizle, açık havuzumuzla, çocuk parkımızla güzel misafirlerimize bir tesis yapmaya çalıştık. Yaptığımıza inanıyoruz.